Merhaba. Ay, çok heyecanlandım. <clears throat> Selam. Nasılsınız? Bebeklerim. Evet, herkesin dizisi varmış, ondan yakındılar ama bugün story attım. Eski yayınlarımı falan izledim. Dedim ki ben devam etmeliyim. Dedim ve buradayım. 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 Abi şu an var ya <laughs> çok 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 heyecanlandım. Bence kappayla yazın abi yazdıklarınızı. Çünkü öyle bir durum yok. Abi şunu fark ettim gerçekten. Bugün ben baya böyle 2 aydır falan bilgisayara geçmiyorum bu arada. Geçsem de böyle haftanın bir akşamı belki CS atıp çıkıyorum. Sonra bugün bilgisayarımı birazcık kurcaladım. Böyle eski yayın kesitlerine, komik şeylere falan baktım. Ve ne kadar eğlendiğimi, ne kadar aslında mutlu olduğumu gördüm. Sonra dedim ki devam abi. Ve size sundum zaten. <clears throat> 200 saat falan geçti. Instagram'da anket yaptım. 200 saat falan geçti. %80 falan evet yayına devam et öndeydi. O yüzden <coughs> dedim ki ben bugün bir yayın açayım. Hem de evdeyiz. Dışarıda çıkmıyoruz. Dedim ki beni özlemişlerdir. Ben de sizi özledim çünkü. O yüzden hemen açtım. Damla hoş geldin. Bir değişiklik fark etmişsinizdir. Oğlum bir şeyler oldu şu an. Bir şey oldu. Twitch bayağı değişmiş bu arada. Ekrana bir şeyler geliyor, anlamadım. Kilo almış olabilirim. Neden abi? Çünkü evdeyim, yatıyorum, yiyorum, yatıyorum, yiyorum, yatıyorum yani. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bir de Exatlon'da çok iyi bir form kazanmıştım. Karın kaslarım falan vardı. Gerçi hala var da. Yani yüzüm biraz şişti. Biraz da mor saçtan dolayı öyle oluyor olabilir. Ama bu gayet normal. Kilo alınır, verilir. Çok da kilo almadım yani. Bir iki kilo aldım. Siz de abartmayın yani. Şimdi buradayım. Yayını bırakalı 3 ay oldu. Ya aslında bırakmak değil abi. Şimdi size şunu açıklayayım. Ne oldu? Benim en son yanımda ağladım. Sinir krizi falan geçirdim. Neden? Çünkü artık hem yediğim linçler, boş linçler, insanların tanımadan yorum yapması. Daha doğrusu sosyal medyayı, işte sosyal mi? <laughs> Yani bilmiyordum, anladınız mı hani? Kimse gibi tecrübeli değilim ya da birinden akıl alarak başlamadım bu işe. Hiç kimse şey değildi yani. Bana gelip de bak böyle yap, böyle şöyle yap demedi. Bilmiyordum. O yüzden çok ciddiye aldım gereksiz insanları. Bir duygu patlaması yaşadım ve ağladım yani. <laughs> Duygu patlamasıydı tamamıyla. Gayet normal olabilecek şeyler. İnsanların yorumları da artık böyle baktıkça falan oluyorum. Hiç o kadar önemsemiyorum. Yani eskisi gibi değilim, anladınız mı? Yani <laughs> böyle birazcık tecrübe ettim. Ne kadar oldu? 1,5 yıldır ben sosyal medyadayım belki de. Hatta bir sene yani. Bu aralar bela patlamıştı. Twitch'te, Twitch ekranı olduğu zaman. Ne oldu? Oldu da bitti. Maşallah buradayız yani. Ya 3 ay boyunca abi size şöyle söyleyeyim. Ne YouTube yapıyorum. Anca bir Instagram'da aktifim. O da her zaman olduğu gibi. Büyüdüm evet, doğru bu arada bir yorum okudum. Hem şurada çatı çık hem orada. Evet, büyüdüm birazcık. Yani o enerji benden asla gitmeyecek. Hala aynı Ela'yım. Hala rage atabilirim. Hala sinirlenebilirim bir şeyler ama asla insanlara değil. O yüzden 3 ay boyunca 3 ay boyunca ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Yattım. Hiçbir şey yapmadım. Yattım, yemek yedim, <laughs> yattım yani hiçbir şey yapmadım. Birazcık da aslında bu benim kendimle alakalı bir durumdu. Hani kendimle biraz yüz yüze geldim. Kendimle konuştum. Daha çok kendime vakit ayırdım. Nasıl davranmam gerektiğini, nasıl olması gerektiğini öğrenip karşınıza çıktım. Bu arada arkanın sesi çok geliyorsa kapatacağım camı. Böyle yani buradayım. Çok teşekkür ederim. Şu an beni 4500 kişi izliyor yanlış görmüyorsam. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ara ara açarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sık sık da açabilirim yani. Gerçi artık karantina altındayız. Korona falan filan. Gerçekten bunlar ciddi durumlar. Bunları da ciddi almayan insanlar çok. Lütfen alın. Lütfen, insanlar ölüyor. Dışarı çıkmayın. Okullar biliyorum kitlem biraz lise, üniversite, biliyorum bunları. Lütfen zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın. Çok korkunç olaylar yani. Nereden nereye geldi? Bak mutlu başladık, üzüntülü gidiyor. Yani çıkmayın dışarı. Bu okul tatili değil. Tamamıyla sizi Virüsün yayılmaması amaçlı aldılar bu tatil kararını. Yani siz tatil olarak düşünmeyin, AVM'lerde gezmeyin, toplu yerlere gitmeyin lütfen. Çalışıyorsanız da hani benim annem de çalışıyor, babam da çalışıyor, ikisi de işe gidiyor. Yani full dezenfekte etmeye çalışın kendinizi. Çok üzücü şeyler. Ciddiye alınması gereken şeyler. O yüzden lütfen ciddiye alalım. Ben çok geriliyorum yani. Çıktığı günden beri böyle dışarı falan çıkamıyorum. Full elimi dezenfekte ediyorum, jel yapıyorum falan filan. O yüzden öğrenciler tatil oldu diye dışarı çıkıp gezmesin. Hatta benim 12'den sonra kardeşimin doğum günü. O da lise 2'ye gidiyor ve yani doğum gününü kutlayacaktık, arkadaşlarını ayarladık ama dedim yok yani gelmeyin. Ailemizi bile çağırmadık. Bunlar ciddiye alınacak şeyler. O yüzden ciddiye alın. Dikkat edin kendinize.